H K N, H K N. Gece, gece. Karanlık gece, karanlık gece. Gece çöker şehre, Akini sahnede. Karanlık enerji dolar arar nefese. Adımlarım hızlanır, ritme gölge düşer. Sokak beni tanır, adımı fısıldar gece. Gece iner şehre, maskem yüzümde, sokak sessiz ama içimde fırtına büyür. Adımlarımızı ritmi kesemez kimse. Karanlık enerji damarımda titrese bile düşmanlar bakar ama çözemez alemi. Gözlerinde korku, gölgemde kaybolur tali. Takımım sessiz ama darbesi ölümcül. Sahneye çıkınca herkes geri dur. Gece çöker şehre, Okeyeni sahnede. Karanlık enerji dolar her nefese. Adımlarım hızlanır, ritme gölge düşer. Sokak beni tanır, adımı fısıldar gece. Ritim yükselir, sokak nefesini tutar. Rakip varsa kaçar, karanlık onları sarar. Adımlarım serttir, gölgem bile tehdit. Bu sahnede kral benim, geri dönüş yok artık. Her attığım adım yankı yapar şehirde. Kızı gece çökerken sokak bana ait. Sözlerim ateş, akışım çelik. Gece benim sahnem, H K N benim kimlik. Gece çöker şehre, Okeyeni sahnede. Karanlık enerji dolar her nefese. Adımlarım hızlanır, ritme gölge düşer. Sokak beni tanır, adımı fısıldar gece.